O sizi bindirecek kadar büyük uçak yapmaya daha yolumuz var gibi.
Var daha değil mi?
Ama başlangıç için
Çok uzun olmasın o zaman, kısa sürede olsun, beni bir gezdiresin öyle.
İnşallah hocam.
1.2 kilogram. Yani 1200 grama kadar ağırlık, fazladan ağırlık taşıyabilir.
Şimdi suyu bağlasak suyu kaldırır mı dışarıda?
Ağırlığını var yani.
Evet. Uçan araba.
Evet.
Fırat gördün mü?
Finalde sergilenecek onayı alan projeler.
15 projemiz şu an finale gidiyor.
Evet. İnşallah.
Onay almış bu yıl.
Arkadaşlar belki
Evet. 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 Tamam, hadi. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Alo, her bilim sanat mi?
Dünyanın en büyük uzay ve havacılık festivali olan TEKNOFEST her yıl binlerce projeyle, 100 bin kişinin katılımıyla ve 30 bin projeyle katılımı sağlandığı dünyanın en büyük festivallerinden birisi. İlimizde de her yıl Bilim Sanat Merkezi olarak bu festivale 2018 yılından beri artarak devam eden bir katılımla bu Teknofest'in yapıldığı festivallere katılmaktayız ve her geçen yıl sayımız artarak devam ediyor. Bu yılda öğrencilerimizin havacılık alanında gerçekten hem kendi tasarladıkları hem de üretimlerini yaptıkları 3D yazıcılarla gerçekleştirdikleri ve ürettikleri şu gördüğümüz uçak modelleri, uçan araç modellerini gerçekleştirdiler ve inşallah önümüzdeki Teknofest'te Türkiye birinciliğini planlıyoruz. Öğrencilerimiz bu konuda gecesini gündüzüne katmış rehber öğretmenlerimizle ve danışman öğretmenlerimizle birlikte çalışmalarını sürdürmekteler. Amacımız bu başarılı çalışmaların sonunda Türkiye birinciliğini ve dünyada söz sahibi olmuş bu festivalde birincilik ilimize kazandırmak.
2018 yılından beri Elazığ Bilim Sanat Merkezi'nde Elbilsem Tuygun ekibi olarak faaliyet göstermekteyiz. 2018 yılında Milli Ulaşım Araçları Tasarım Yarışması'nda 5 ayrı tasarımla katılarak Türkiye'de en çok tasarımla katılmış olup katılan il ve kurum olduk.
2019 yılında Teknofest yarışmasına bir adet savaşan İHA, bir adet uçan araba tasarımıyla başvuruda bulunduk. 2020 yılında 1. Liseler Arası İHA yarışmasında ilimizi temsil eden tek ekip olarak Gaziantep'te yarışmanın finalinde ilimizi başarıyla temsil ettik. Elbilsem Tuygun ekibinde 2018 yılından beri 16 öğrenci faaliyet göstermiş olup 50'den fazla tasarım yapılmıştır. 4 tasarımın da tasarım tescilleri alınmış bulunmaktadır. 2021 yılında 3 ayrı kategoride Teknofest yarışmasına başvuruda bulunduk. Bunlar lise arası yarışmasında döner kanat ve sabit kanat kategorileri. Tasarımlarımızın üretimlerini gerçekleştirdik ve uçuşumuzu ve raporumuzu tamamladıktan sonra kabul görülmesi halinde ilimizi başarıyla temsil edeceğimizi düşünüyoruz. Ayrıca uçan araba tasarımımızın prototipinin de üretimini tamamladık ve raporunu gönderme işini tamamladık. Kabul görmesi halinde yine uçan araba kategorisinde de ilimizi başarıyla temsil edeceğiz.
Onunla kablosu dışarı.